Herkese merhaba. Yeni bölümde neler olacak? Bugün bunu öğreneceğiz. Şimdi derin bir nefes alın ve başlayalım. Güneş henüz şehrin gri binalarının üzerinden yeni doğuyordu. Sis yavaşça çekiliyor, sokakların taşlarına sabahın yorgunluğu siniyordu. Gilan konağında ise herkes uykusuz bir gecenin ardından hala sessizdi. Ama o sessizlik artık sır saklayan değil, hesap soran bir sessizlikti. Sıla pencereden dışarı bakarken parmak uçlarıyla camın buğusuna görünmez bir isim yazdı. Yasemin. Sonra silip elini kalbine koydu çünkü kalbi hala dün gecenin yankısıyla atıyordu. Mukadder Hanım'ın "susmak bazen en büyük yalan olur" sözü kulaklarında çınlıyordu. Hançer avluda yürürken cebindeki küçük notu defalarca açtı. Her satırı kendi geçmişinin bir aynası gibiydi. Engin odaya girip "her şeyin bir açıklaması olmalı" dediğinde sesinde hem kararlılık hem de inançsızlık vardı. Çünkü o da biliyordu ki artık açıklama değil, itiraf zamanıydı. Sıla başını çevirdi. Gözleri dolu ama sesi dimdikti. "Bugün kimse kaçamayacak, ne yalandan ne gerçekten," dedi. Merdivenlerden Cemil indi, elinde sabahın gazetesini tutuyordu, manşet kalın harflerle atılmıştı. Yıllar önceki yangın dosyası yeniden açılıyor. Herkesin gözleri aynı anda Cemil'in elindeki gazeteye çevrildi. Çünkü o manşet, dün gecenin konuşmalarını dış dünyaya taşımıştı. Artık sır sadece evin değil, tüm şehrin dilindeydi. Mukadder Hanım sandalyeye oturdu. "Demek kader susmayı bize yasakladı," dedi. Engin gazeteyi yavaşça masaya bıraktı. Gözleri karardı. "Bizim ailemiz artık manşetlerde," diye fısıldadı. Ama o fısıltının içinde hem korku hem de bir meydan okuma vardı. Sıla ayağa kalktı. Penceredeki tülü araladı. "Bırak manşet olsun, yeter ki artık hiçbir şey gizli kalmasın," dedi. Hançer sessizce yaklaştı. "Sıla, bir şey daha var. Dün gece biri bana mesaj attı. Sadece üç kelime yazıyordu. Sandık yeniden açıldı. O sandık yıllar önce kapatılmış, mühürlenmişti. İçinde annemin ses kayıtları ve kimsenin görmediği belgeler vardı." Dediğinde herkes dondu. Metin derin bir nefes aldı. "Eğer o sandık açıldıysa artık geri dönüş yok," dedi. O sırada dışarıdan bir araba sesi duyuldu. Siyah camlı bir araç kapının önünde durdu. İki kişi indi, ellerinde siyah bir çanta vardı. Engin hemen pencereye koştu. "Bunlar kim?" dedi. Cemil omzunu silkti. "Artık herkes bir şey biliyor ama kimse her şeyi bilmiyor," dedi. Kapı çalındı. Mukadder Hanım gözleriyle Sıla'ya işaret etti. "Aç," dedi.
Sıla kapıyı araladığında karşısında gri takım elbiseli bir adam duruyordu. Ben Savcı Murat dedi. Sizinle konuşmamız gerek çünkü dün gece biri savcılığa çok önemli bir delil bıraktı. Dosyada sizin adınız var. Hançer öne çıktı. Benim mi diye sordu. Savcı başını eğdi. Evet, hem sizin hem de annenizin, Mukadder Hanım'ın, dedi. Mukadder Hanım gözlerini kapadı. Sanki o an yıllar öncesine geri döndü. O geceye, yangının başladığı ana, alevlerin içinde yankılanan o tek çığlığa, "Anne!" diye bağıran küçük bir sese. Sonra gözlerini açtı. Artık zamanı geldi, dedi. Ne gizlediysem, neden sustuysam hepsini anlatacağım, dedi. Engin ellerini yumruk yaptı. O gece gerçekten kim öldü? Diye sordu. Hava ağırlaştı. Duvarlardaki saat bile tiktaklarını yavaşlattı. Mukadder Hanım konuştu. O gece yangında biri öldü. Ama o kişi ben değildim. O kişi Yasemin'di. Ya da Yasemin sandığımız kadındı. Hançer bir adım geri çekildi. Nasıl yani? Dedi. Mukadder Hanım devam etti. Yasemin aslında gerçek adını yıllarca saklayan biriyle yer değiştirdi. O gece evde iki kadın vardı. Biri ben, biri o. Ama sabah olduğunda yalnızca birinin bedeni bulundu. Yüzü yanmıştı. Kimlik onun üzerineydi. Bu yüzden herkes onun ben olduğumu sandı. Ama aslında o ölen bendim. Çünkü o günden sonra kim olduğumu kimse bilmiyordu. Odaya bir uğultu yayıldı. Derya elini ağzına kapadı. Sen, sen annemi saklamadın, annem seni sakladı, dedi. Sıla'nın gözlerinden yaşlar süzüldü. Yani bütün bu yıllar boyunca ben yanlış kişiye nefret ettim, dedi. Engin duvara vurdu. Herkes, herkesten bir şey saklamış. Peki neden? Kimin için bu kadar yalan? Savcı Murat dosyayı açtı. Çünkü bu sadece aile meselesi değil, büyük bir vakıf dosyasına bağlı. Yasadışı evlatlık kayıtları, değiştirilmiş kimlikler, sahte belgeler ve tüm bunların merkezinde Gilan Konağı var, dedi. Mukadder Hanım başını kaldırdı. Benim yaptığım her şey çocuklarımı korumak içindi, dedi. Ama Sıla sesini yükseltti. Korumak mı? Yok etmek gibi korumak mı? Dedi. O sırada dışarıdan bir bağırış duyuldu. Cemil balkona koştu. Gazeteciler gelmiş, dedi. Kameralar, flaşlar, bağırışlar. Mukadder Hanım, gerçek anne kim? Yangında kim öldü? Soruları arka arkaya yankılandı. Engin perdenin arkasından baktı. Artık saklanamayız, dedi. Hançer nefes aldı. Ama konuşmadan önce bir şey yapmam gerek, dedi. Cebinden küçük bir anahtar çıkardı. Bu anahtar o sandığı açıyor.
Dedi. Herkes odaya toplandı. Derya sandığı getirdi. Anahtar döndü. Kapak yavaşça aralandı. İçeriden bir mektup, bir kolye ve küçük bir kaset çıktı. Sıla kaseti aldı. "Bunu dinlememiz gerek," dedi. Teybi çalıştırdılar. Kaset cızırtıyla başladı. Sonra bir ses, titrek ama tanıdık. "Eğer bunu dinliyorsanız, demek ki geçmiş sizi buldu. Bu evde hiç kimse masum değil. Kimin iyi kimin kötü olduğunu anlamak istiyorsanız, aynaya değil, kalbinize bakın. Çünkü her yalan bir kalbin içinden doğar." O an herkes sustu. Kaset bittiğinde Mukadder Hanım'ın elleri titriyordu. O ses, o ses Yasemin'in değil, dedi. Engin şaşkınlıkla sordu. Peki kimdi? Mukadder Hanım gözlerini kapadı. "Zehra," dedi. "Senin annen." Derya geri çekildi. Nefesi kesildi. "Benim annem mi?" diye fısıldadı. "Ama bana hep öldü dediniz." Mukadder Hanım başını eğdi. "Çünkü o ölmedi, sadece bizden kaçtı," dedi. Hançer hemen ayağa kalktı. "Yani hala yaşıyor olabilir," dedi. Sıla duvara yaslandı. "O zaman bu hikaye daha bitmedi," dedi. Savcı Murat başını salladı. "Doğru. Çünkü dün gece biri hastaneye başvurdu. Adı Zehra Gilan olarak kayıtlara geçti." O an zaman dondu. Engin'in eli titredi. "Yani o döndü mü?" dedi. Savcı evet, dercesine başını salladı. "Ve sizi görmek istiyor," dedi. Sıla'nın gözlerinden yaşlar süzüldü. "Demek sonunda yüzleşme zamanı geldi," dedi. Mukadder Hanım ayağa kalktı. "Bu evde yıllardır bastırdığımız her şey bugün dile gelecek," dedi. Hançer derin bir nefes aldı. "Peki, hazır mısınız?" dedi. Sıla başını salladı. "Bu kez hepimiz hazırız," dedi ve hep birlikte kapıya yöneldiler. Dışarıda rüzgar sert esiyordu, gökyüzü griydi. Ama bir ışık aralık bulmuştu. Çünkü bazen en karanlık sır bile sonunda aydınlığa mecbur kalır. Kapıdan çıktıklarında rüzgarın uğultusu konaktaki tüm geçmişi sanki bir anda havalandırdı. Yapraklar gibi yıllar boyunca saklanan yalanlar savrulmaya başladı. Sıla gözlerini kısarak uzaklarda beliren ambulans sirenlerine baktı. Çünkü hastaneden gelen telefon sesi hala kulaklarındaydı. "Zehra Gilan yaşıyor, sizi görmek istiyor." Cümlesi defalarca yankılanıyordu. Hançer arabaya binerken elleri titriyordu. Direksiyonu tutan parmakları arasında hem korku hem umut vardı. Engin arka koltukta dosyayı sıkı sıkı kavradı. Sanki o sayfalar artık onların kaderiydi. Mukadder Hanım camdan dışarı bakarken mırıldandı. "Yıllar önce ben bir yangından kurtuldum ama kalbimdeki ateş hiç sönmedi," dedi.
Sıla sessizce başını çevirdi. "Belki de bugün o yangını tamamen söndüreceğiz," dedi. Araba hızla ilerledi, şehir sessizdi. Ama her köşe başında bir şeyler izliyormuş gibi bir his vardı. Gölgeler bile dikkatle bakıyordu. Hastanenin önüne vardıklarında gazeteciler ve kameralar yine oradaydı. Flaşların ışığı gözlerini kamaştırdı. Güvenlik görevlileri kalabalığı uzaklaştırmaya çalışıyordu. Hançer kapıyı açar açmaz derin bir nefes aldı. "Hazır mısınız?" "Hazır." Ahid dedi. Sıla'nın sesi kararlıydı. "Hazır olmasak da gideceğiz. Çünkü artık geri dönüş yok." İçeri girdiklerinde koridorun kokusu eski bir anıyı hatırlatıyordu. Antiseptik, ilaç ve sessizlik karışımı. Hem steril hem de ürkütücüydü. Bir hemşire onları karşılayıp başını eğdi. "Zehra Hanım uyanık ama zayıf, sadece birkaç dakika konuşabilirsiniz," dedi. Mukadder Hanım yürümeye çalıştı ama adımları titriyordu. Sıla koluna girdi. "Beraber girelim," dedi. Kapı aralandı. İçeride beyaz duvarların ortasında gri battaniyeye sarılı bir kadın yatıyordu. Saçlarının arasında yılların izleri, ellerinde bir zamanlar gençliğin zarafeti ama şimdi titrek bir kırılganlık vardı. Gözleri aralandı. Sıla'nın yüzüne baktı. Dudakları kımıldadı. "Sıla," dedi. Sesi çok zayıf ama aynı zamanda sanki yıllar boyunca sadece o kelimeyi içinde taşımış gibi derindi. Sıla yanına yaklaştı. Gözleri doldu. "Anne," dedi. Sonra sustu. Çünkü kelimeler boğazına takılmıştı. Hançer kapının eşiğinde kaldı. Mukadder Hanım gözyaşlarını tutamadı. Zehra bakışlarını yavaşça Hançer'e çevirdi. "Seni de tanıyorum," dedi. "Sen o gece oradaydın ama kaçmadın." Hançer'in kalbi hızla atmaya başladı. "Evet," dedi. "Ama neden o gece her şeyi bırakıp gittiniz? Neden herkesin öldüğünü sandığı bir hayata saklandınız?" Zehra derin bir nefes aldı. "Çünkü o yangını ben çıkarmadım," dedi. "Ama suç benim üzerime kalacaktı. Eğer kalsaydı, hepiniz mahvolacaktınız. O yüzden sustum, o yüzden kayboldum." Sıla bir adım geri çekildi. "Yani gerçek suçlu sen değildin," dedi. Zehra gözlerini kapadı. "Hayır," dedi. "Gerçek suçlu o zamanın içinde yürüyen ama hiç görünmeyen biriydi. Adını söylesem bile inanmazsınız." Mukadder Hanım öne eğildi. "Artık hiçbir sır bizi şaşırtamaz," dedi. Zehra başını kaldırdı. "Cemil," dedi. Odadaki hava dondu, herkesin nefesi kesildi. Engin'in elinden dosya yere düştü. "Cemil mi?" dedi. "Ama o hep bizim yanımızdaydı. Bizi koruduğunu sandık." Zehra hıçkırarak konuştu. "Evet, çünkü o sizi korumuyordu, kendini koruyordu. Yangının çıkma sebebi de onun yaptığı belgeleri yok etmekti. Çünkü o belgelerde sahte imzalar, yasadışı para transferleri ve kaybolan evlatlık kayıtları vardı."
Sıla'nın kalbi sıkıştı. Yani o bizim kaderimizi kağıtlarda sattı, dedi. Hançer kapıya yöneldi. Onunla konuşmam gerek, dedi. Engin arkasından bağırdı. Dikkat et, o artık sadece bir düşman değil, geçmişin sahibi. Ama Hançer çoktan çıkmıştı. Koridorda koşarken zihninde Cemil'in her bakışı, her cümlesi, her tebessümü bir bıçak gibi dönüyordu. Dışarı çıktığında yağmur başlamıştı. Arabasına atladı, telefonunu çıkardı. Cemil'in numarasını çevirdi. Meşgul sesi birkaç saniye sürdü. Sonra bir mesaj geldi. Beni bulmak istiyorsan eski değirmene gel. Hançer motoru çalıştırdı. Tekerleklerin sesi gecenin içini yırttı. Değirmen, şehrin dışında, yıllardır kullanılmayan, harabe bir binaydı. Oraya vardığında kapı aralıktı. İçeri girdiğinde yalnızca bir masa ve bir sandalye vardı. Masanın üstünde bir dosya, yanında bir silah ve duvara asılı eski bir fotoğraf. Gilan ailesinin yıllar önceki aile fotoğrafı, hepsi genç, mutlu ama şimdi o gülüşlerin arkasında acı bir kehanet saklıydı. Hançer fotoğrafa yaklaştı. Parmağıyla Cemil'in yüzüne dokundu. O sırada arkasından bir ses geldi. Beni arıyordun. Cemil gölgelerden çıktı. Yüzünde o her zamanki sakin gülümseme ama gözlerinde başka bir şey. Belki de suçlulukla zaferin karışımı. Hançer dişlerini sıktı. Neden yaptın, dedi. Onlar senin ailen gibiydi. Cemil kahkaha attı. Aile mi? Onlar beni hiçbir zaman kabul etmediler. Ben o evin hizmetkarının oğluydum. Ama onlar bana kardeş dediler. Ben o kardeşliğin ne kadar sahte olduğunu gördüm. Ben sadece adımı geri aldım, dedi. Hançer başını iki yana salladı. Ama bu kadar canın yanmasına değer miydi? Cemil gözlerini kıstı. Can yanmadan kimse uyanmaz, dedi. O sırada Hançer masadaki dosyayı gördü. Bu nedir, dedi. Cemil yaklaştı. Gerçeğin son parçası, dedi. Ama onu sadece biri hak ediyor. Hançer dosyayı aldı, açtı, gözleri satırları taradı, yüzü soldu. Bu, bu olamaz, dedi. Cemil gülümsedi. Evet, sen o yangında sadece tanık değildin. Senin de imzan var. Hançer'in eli titredi. Ben, ben o gece sadece yardım etmek istemiştim. Cemil bir adım yaklaştı. Ama yardım ederken yanlış kişiyi kurtardın. Yasemin değil, Zehra'yı dışarı çıkardın. Bu yüzden herkes karıştı. Herkesin hayatı değişti.
Hançer geri çekildi. Yani ben o gece kaderi tersine çevirdim, dedi. Cemil sessizce başını salladı ve şimdi herkes bedelini ödüyor, dedi. O anda dışarıdan siren sesi duyuldu. Engin arabayla gelmişti. Elinde silah. Cemil, diye bağırdı. Artık oyun bitti. Cemil gülerek ellerini kaldırdı. Oyun bitmez Engin. Sadece sahne değişir, dedi. Ama o an hançer öne atıldı. Yeter, diye bağırdı. Artık kimse susmayacak. Cemil bir anda silaha uzandı ama Engin ondan hızlıydı. Bir el silah sesi duyuldu. Zaman dondu. Kuşlar havalandı. Rüzgar sustu. Cemil yavaşça yere düştü. Gözlerinde pişmanlık değil, huzur vardı. Ben zaten çoktan yanmıştım, dedi ve gözlerini kapadı. Yağmur camlardan içeri sızıyordu. Engin dizlerinin üzerine çöktü. Keşke bunu yapmasaydın, dedi. Hançer dosyayı elinde tutuyordu. Bunu savcıya vermeliyiz, dedi. Engin başını salladı. Ama önce aileye anlatacağız, dedi. İkisi birlikte arabaya bindiler. Konak yoluna dönerken yağmur dindi. Gökyüzü açık maviliğe döndü. Sıla bahçede bekliyordu. Onları görünce koştu. Ne oldu, dedi. Hançer sessizce dosyayı uzattı. Her şey burada, dedi. Mukadder Hanım dosyayı açtı. Gözleriyle sayfaları taradı. Sonunda bir satırda durdu. Bu belge, bu benim imzam değil, dedi. Engin şaşkınlıkla baktı. Ama bu senin adın. Mukadder Hanım başını kaldırdı. O zaman biri sadece kimliklerimizi değil, kaderimizi de değiştirdi, dedi. Sıla gözyaşlarını sildi. Artık anladım. Bu ev sadece bir ev değil. Bu ev bir hikaye. Her duvarında bir yalan, her penceresinde bir gerçek, dedi. Hançer gülümsedi. Ama artık bu hikayenin sonunu biz yazacağız, dedi. O sırada Savcı Murat içeri girdi. Hepsini okudum, dedi. Ve artık her şey net, Cemil yalnız çalışmıyordu. Bu dosyada başka imzalar da var. Bazıları hala aramızda. Sıla nefesini tuttu. Yani bitmedi, dedi. Savcı başını salladı. Hayır, bu sadece başlangıç. Mukadder Hanım sandalyeye oturdu, ellerini dizlerine koydu. Ama en azından artık kimse susmuyor, dedi. Kamera uzaklaşırken konakta bir sessizlik yayıldı. Ama bu kez o sessizlik korkudan değil, barıştan doğmuştu. Çünkü bazen gerçeği bilmek acıtır ama iyileştirir de. Dışarıda sabahın ilk ışığı doğdu. Gilan konağı uzun yıllar sonra ilk kez gerçekten aydınlıktı. Rüzgar perdeyi araladı, içeriden bir ses yankılandı. Her hikaye bir yangınla başlar ama bazen kül değil, umut kalır geriye. Ve böylece yeni gün başladı. Kimsenin geçmişi unutmadığı ama artık onunla yaşamayı öğrendiği bir gün. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.